Merhaba arkadaşlar. E, Runner'a ara dantel çalışıyorum. E, şimdi sırası gelmişken yine ufak bir e, bilgi paylaşım videosu çekmek istedim sizlere. E, çizgilerimizi ayarladık. Bu tek olacağı için orta kısmına koydum ben. E, iki tarafa da eşit olarak orta merkezleyerek ayarladım. Dantelimi yerleştirdim. Yanların sarma işlemini hem e, seyrek hem sıkı sargılarını bitirdim. Şu kısmı boş bıraktım. Burayı burayla birlikte bütünleyeceğim. Tekrar burada bir sargı, ikinci bir sargı olsun istemedim. Burayla birlikte bütünleyeceğim için burayı sadece seyrek sargıyla bıraktım. Sıkı sargı, plaka sargımız gelirken buradan tek bir sargıyla bunu tamamlayacağım. Şimdi asıl anlatmak istediğim, e, şimdi bu sargılarımızı yaptığımız zaman kumaşı kesiyoruz biliyorsunuz. Ben e, şurada sıkı kafes olduğu için buradan iki taraftan da düz dikiş çektim. E, şu kenarlara kumaşla birlikte düz dikiş çektim. Sonra kumaşı ortadan keserek düz dikiş, bakın diktiğim yer böyle, sargım burada. Ortadan keserek bu düz dikiş diktiğim yerden kumaşımı geriye kıvırdım boylu boyunca. Şimdi burası geriye kıvrıldığı için daha temiz olacak sargısı ve atma e, sıkıntımız ortadan kalkacak. Bu taraftan şu köşelerden kestim. Artık orası kıvrıldığı için düz dikişim de benim burada onu tutuyor zaten. Şuradan biraz e, çok sıkı sargı da değil, çok seyrek de değil, sıkıya yakın pamuk iplikle bir sargı yapıp burayı tutturacağım iki buçuk milim gibi. E, ve arkasını kesip temizleyeceğiz. E, buradaki bu parçayı sargımızı bitirdikten sonra bu parçaları keseceğiz. E, ve e, kumaş yapıştırıcısıyla da tekrar yapıştırıp temiz bir şekilde sağlam. Çünkü burada sargımız var. E, burada dikişimiz var. Geriye kıvırdık, bir de üstünden sargı attığımız için bu artık kullanımda, yıkamada, ütülemede kolay kolay atmayacak sağlam bir çalışma. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim kendi metotlarımı. E, yani e, bildiklerimizi paylaşmak, bilmediklerimizi de öğrenmek en güzeli. Huzurlu akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.